Merhabalar, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu videonun konusu ateistlerin inancıyla alakalı olacak. Bir sorgulama olacak. Arada eleştirilerim, sorularım vesaire olacak. Yani bir nevi bunun üzerinden bu durumu tartışıyormuş gibi bir hal alacağım. Bunu pek ateistlerin içerisinde görmüyorum. Onlar kendi durumlarını kendi kendilerine tartışmak yerine bulundukları pozisyonun karşı cephelerine sürekli saldırı gerçekleştiriyorlar. O yüzden bu gibi birçok şeyi kaçırıyorlar. Zaten YouTube'da gördüğüm kadarıyla birkaç tane kanal haricinde bu konuları felsefi düzeyde tartışan ya da böyle bir bilgi düzeyi olan kişiler yok açıkçası. Dolayısıyla tipik dandik dundik argümanları ileriye sürüp bunların üzerinden tartışan kişiler gibi geliyor bana. Şimdi benim kastettiğim şey şu: ateizmin tam olarak ne olduğu ve reddinin neyin üzerinden olduğu. Yani ontolojik bir red mi yapıyor yoksa epistemolojik bir red mi yapıyor? Yoksa bunun ikisini bir arada mı yapıyor? Şimdi bunu mesela ateistlerin büyük bir çoğunluğu üzerine düşünmemiştir. Konuşurken bunu kullanıyorlar fakat o söylemlerinin tam olarak hangisine tekabül ettiği ve bunun ne olduğu durumlarını pek kavrayamıyorlar gibi geliyor bana. Şimdi kastettiğim şey şu. Ontolojik red dediğim, yani Tanrı'nın varlığını varlık olarak mı reddediyorsun yoksa Tanrı algılayış biçimlerini, yani bunu Tanrı kavramları çerçevesinde ele alabiliriz ama ben Tanrı kavramını bütün herkesin tasavvurlarını Tanrı kavramıymış gibi algılamadığım ya da böyle olmaması gerektiğini düşündüğüm için kavramı kullanmıyorum. O yüzden Tanrı algılayış biçimleri diyorum ya da Tanrı tasavvurları da diyebilirim. Şimdi bir ateisti düşündüğümüzde bu kişi Tanrı'yı reddederken Tanrı'yı varlık olarak mı reddediyor yoksa algılayış biçimlerini mi reddediyor? Türkiye'de baktığımız zaman ya da yurt dışında Hristiyanların yoğun olduğu bölgelerde bakıldığında bunlar mesela genel itibariyle Tanrı'nın algılayış biçimini, yani kilisenin ortaya attığı algılayış biçimini reddetmiş gibi gözüküyor. Tıpkı Türkiye'de olduğu gibi ya da İslam coğrafyasındaki ateistleri ele aldığımız zaman bunlar da Allah'ı red pozisyonundaymış gibi gözüküyor. Yani aslında bir tanrı algılayış biçimleri. Bu tanrı algılayış biçimleri diye kastettiğim şey dinlerinki de bunun içerisinde. Yani sadece insan olarak algılamazsın onu. Din onu kavramsal hale getirip sana paket halinde sunar ve sen onu kabul edersin. Tasavvurunu da onun üzerinden oluşturursun. Bu da bir algılayış biçimidir. O yüzden mesela bunlar argümanlarında böyle pek sağlam olmayan çürük argümanlarında özellikle zayıf zekalı ateistler dediğim kesim tarafından yapılan şey bu. Bu zayıf zekalı terimini kullanmamın sebebi böyle rasyonel olmayan argümanlar kullananlara söylüyorum. Bütün ateistleri kastetmiyorum. Tıpkı agnostiklerde olduğu gibi. Ha bu arada agnostiklerin ilgili de bununla benzer bir durum var. Onların da mesela Tanrı'yı bilemeyiz iddiası aslında bakıldığında bunlar ontolojik olarak var olan Tanrı'nın durumunu bilemeyeceklerini iddia ederken red durumlarını, yani aslında bir taraftan ateist şey olduğunu, agnostik olduğunu söyleyip, tabii burada güçlü agnostikleri kastediyorum. Tanrı'yı bilemeyiz, kesin olarak bilemeyiz yargısı verdikten sonra gidip mesela Tanrı algılayış biçimleriyle alakalı böyle Tanrı yoktur vesairedir söylemlerini de epistemolojik bağlamda yapıyorlar. Fakat bu sakıncalı bir şey oluşturuyor. Yani kendi bulunduğu pozisyonda çelişen bir durum oluşturuyor. Her ne kadar sen varlık olarak değil de epistemolojik olarak yapıyor olsan da bunu bulunduğun pozisyonda bilemeyiz iddiasını bulunurken sen zaten yine epistemolojik bir iddiada bulunuyorsun. Ki zaten agnostisizm epistemolojik bir metottur. Dolayısıyla sen zaten kendi içerisinde bunu yaparken bir taraftan da ateist argümanlarını kullanarak o bilemeyeceğin iddiasında bulunduğun şeyin üzerinde bilebildiğini iddia edip Ne yapmış oluyorsun? Red pozisyonuna düşmüş oluyorsun. Yani aslında bir nevi ateist olmuş oluyorsun. Tabii hangi bağlamda ateist olmuş oluyorsun? Epistemolojik bağlamda red yaparak ateist olmuş oluyorsun. Şimdi buradan bakıldığında mesela bunlar işte birbiri arasında çok fazla girift durumlar var. O yüzden mesela bu akımlar tam olarak bunları da karşılamıyor. Yani kendisine işte ateist diyor mesela ama bir yaratıcı olabilir gibi, işte evren yaratıcı şeydir, tanrıdır gibi böyle ama pasif bir tanrıdır gibi söylemlerde falan bile bulunabiliyorlar. Dolayısıyla bu şeyler tam böyle birbirine karşılamıyor durumlar olabiliyor. Ateizmin kendi durumunda da öyle. Yani negatif pozitif diye ayırıyor ama bu yeterli değil. Mesela bu şu anda üzerine tartıştığım konunun üzerine pek de düşünmüyorlar ya da bununla ilgili pek de bir karar verebilmiş durumları yok gibi geliyor bana. Şimdi başlayalım, bu şeyin üzerinden anlatayım ben bir. Şimdi bir ateisti düşündüğümüz zaman ateistin durumu baktığımızda Tanrı'yı normalde ne yapması gerekir? Ontolojik olarak reddetmesi gerekir. Çünkü diğerinin bir anlamı yok. Yani bir ateistin Tanrı ile alakalı düşündüğümüz zaman karşısına geldi işte İslam Tanrısının algılayış biçimini anlatıyorlar. Ben bu Tanrı'ya ateistim dedi. İşte bunu söylüyor. Mesela şeylerde de vardı bu. Agnostiklerde de benzer bir durum var. Seçebileceğini zannediyor bu durumu. Yani diyor ki işte ben diyor şuna Allah'a agnostiyim, falana agnostiyim. Şuna, hayır, o agnostiklik dediğin şey bütün metafiziksel durumlar için geçerlidir. Yani herhangi bir varlık olması da söz konusu değil. Yani mesela nedensellik var mıdır desem bir agnostiğe bilemem demesi gerekir. Niye? Çünkü o da zaten hep metafiziksel bir kabuldür. Dolayısıyla onun durumlarının hepsi aslında bunun içerisine giriyor. Şimdi şeyde de ateistlerdeki duruma gelince de benzer bir şey onlarda da var. Şimdi düşünüyorsun mesela sana geliyor biri Tanrı tasavvurunu anlatıyor. Diyor ki diyelim ki mesela Spinoza'nın tanrısı ya da işte İslam tanrısı ya da Hristiyan tanrısı ya da diğerlerinden algılayış biçimleri ya da herhangi bir spesifik birinin tanrı düşüncesini, tasavvurunu anlatıyor sana. Sen diyorsun ki işte ben buna ateistim. Yani bunu da reddediyorum diyorsun. Tamam. Algılayış biçimlerini reddetmek, ontolojik olarak Tanrı'yı reddetmek değil. Yani sen onu aslında epistemolojik olarak reddediyorsun. Çünkü sen algılayış biçimini reddediyorsun ve bunun da bir anlamı yok. Yani o zaten onun inancı. İnancı olduğu için sen burada zaten rasyonel olan bir şeyi reddetmiyorsun. Diyelim ki inanç bağlamında olmayan felsefi modelleme üzerinden Spinoza'nın tanrısı gibi rasyonel zemine oturtulmuş bir tanrıyı reddediyorsun. Fark etmiyor. Yine epistemolojik bağlamda reddediyorsun. O zaman sen ateist olmuyorsun ki. Yani ontolojik olarak reddetmediğin için Tanrı'yı sen ateist olmuş olmuyorsun. Sen o anlatılan kişinin anlattığı Tanrı tasavvuruna ateist olmuş oluyorsun. Bu da bir anlam ifade etmiyor. Zaten o kendisinin oluşturduğu bir şey. Dolayısıyla bunu kabul etmek zorundalığın yok. Onun gibi başkaları da zaten Tanrı tasavvuru oluşturuyor. Ama temelinde ne var? Bir Tanrı'nın var olduğu durumu var. Modellemeler değişse bile, nitelikler değişse bile sonuç itibariyle bir Tanrı'nın var olduğu ve o Tanrı'nın bu var olduğu içinde bulunduğumuz evreni yarattığı iddiası var. Dolayısıyla bir ateistin pozisyonunda bakıldığında epistemolojik olarak Tanrı'yı reddetmeleri hiçbir anlam ifade etmiyor. Ontolojik olarak reddetmesi gerekir. Ve bunu yaptığında, yani ontolojik olarak bir tanrıyı reddettiğinde, yani varlık olarak tanrıyı kabul etmediğinde senin epistemolojik olarak o diğer tanrı tasavvurları üzerine konuşman ya da onları kabul etmiyor olmanın bir anlam ifade etmiyor. Sen zaten varlık olarak reddetmiş oluyorsun. Yani tanrıyı varlık olarak reddettiğinde algılayış biçimleriyle senin artık hiçbir işin kalmıyor. Onları da zaten otomatikman hepsini reddetmiş oluyorsun. Dolayısıyla bir kişinin ateist olabilmesi için Doğrudan Tanrı'nın varlığını ontolojik olarak reddediyor olması gerekir. Şimdi bunu niye mesela, bunu niye konu edindim? Bunun farkında olmuyor olmalarından kaynaklı. Dolayısıyla bu bir tartışmaya girdiklerinde sürekli olarak anlatılan Tanrı üzerinden hareket ediyorlar. Anlatılan Tanrı üzerinden hareket ettikleri için reddettiği epistemolojik bağlamdaki Tanrı'yı reddediyor. Ama sen bunun varlık olarak durumunu hiç sorgulamamış oluyorsun. Senin reddin varlık olarak değil, zaten varlık olarak reddettiğin anda senin buradaki herhangi bir epistemolojik anlatıdaki Tanrı üzerine tartışıp ya da konuşuyor olmanın herhangi bir mantığı kalmıyor. Mesela çok görürsünüz bunu ateistlerde. Tanrı'nın varlığını diyelim ki ontolojik olarak reddettiğini varsayalım. Reddediyor ama Tanrı'nın sıfatları üzerine iyidir ya da kötüdür üzerine konuşuyor. İşte bak burada bir hata var işte, mantıksal bir hata var. Dolayısıyla burada büyük bir ihtimal bunun farkında olmasalar da arka planda, zihinlerinde arka planda aslında ontolojik olarak Tanrı'nın var olup olmama durumlarına pek karar verememişler. Ama anlatılan o epistemolojik bağlamdaki anlatılardaki algılayış biçimlerindeki tanrılar üzerine konuşuyor. Mesela kötülük problemini niye konuşuyor? Teizmin iddiasında Tanrı mutlak iyidir iddiası var. Mutlak iyidir ve merhamet sahibidir gibi nitelikleri, sıfatları verdiğin zaman bunların karşısında madem bu kadar iyi, o zaman bu kötülük neden var diye buna başka bir soru sormuş oluyorlar. Bak buradaki yaptığı aslında bir dinin algılayış biçimindeki epistemolojik tanrı durumunun üzerinden konuşuyor. Yani aslında baktığında ateistler kötülük problemini bile ontolojik olarak konuşmuyorlar. Epistemolojik bağlamda bir iddianın argümanına karşı olarak konuşuyor. Mesela ben gelsem Tanrı ne iyidir ne kötüdür. Çünkü Tanrı ahlaksal bir varlık değildir. Tanrı mutlak iyi de değildir, kötü de değildir. Ahlak dışı bir varlıktır dediğim anda benimle mesela kötülük problemini tartışamazlar. Niye? Çünkü ben mutlak iyi iddiasında bulunmuyorum. Kötülüğün varlığının oluyor olması başka bir durum ama Tanrı kötüdür demek başka bir durum. Dolayısıyla buradaki mantıksal tutarlılıkları iyi ayarlamak gerekir. Bir ateistin de kendi durumunu sorgulaması gerekir. Yani neyin reddediyor? Neyin üzerinden neyi reddediyor? Eğer epistemolojik bağlamda birilerinin anlatıları üzerinden ya da bütün gelen insanlığın üzerindeki anlattığı tanrısal durumdan genel çerçevede bir tanrı kavramı üzerinden bir red yapıyorsa bu onun reddi epistemolojik bağlamda kalır, ontolojik bağlamda değil. Bir ateistin mesela şunu yapması gerekir. Eğer Tanrı'yı ontolojik olarak reddetmen gerekirse. Öncelikle şunu da kavramaları gerekir. Bunu da pek bilmiyorlar. Çünkü birkaç tane videoda söylediğim zaman mesela gelen yorumlardan görüyorum. Sen bir tanrı üzerine konuşuyorsan o tanrıyı varsaymak zorundasın. Varsaymadığın bir tanrı üzerine konuşamazsın. Mesela kötülük probleminde yaptıkları gibi orada hangi tanrıyı varsayıyorlar? Teistlerin mutlak iyi iddiasında bulundukları tanrıyı varsayıyorlar. Dolayısıyla sen bir tanrıyı varsaymak zorundasın ki onunla ilgili herhangi bir şey konuşabil. Eğer varsaymıyorsan zaten konuşamazsın. Bu bir mantıki mecburiyettir. İlk önce bunu kavramaları gerekir. Ya Tanrı'nın üzerine konuşmayacaksın ya da konuşuyorsan reddettiğin halde o Tanrı'yı varsaymak zorundasın. İkinci aşama, bir varsaydığın Tanrı, ontolojik olarak reddedeceğin Tanrı üzerine konuşuyorum şu anda. Bir Tanrı'yı varsaydın ve sen bunu ontolojik olarak reddedeceksin. Senin o Tanrı'ya Tanrı olabilmesi için en azami şekilde belli ilkeler vermek zorundasın. Yoksa neyi reddettiğin belirsiz. Yani bu epistemolojik bağlamdaki durumlar. Yani gel İslam dinini reddet, benim zihnimdeki Tanrı'yı reddet, şunu reddet, bunu reddet.
Bir anlam ifade etmiyor. Hiçbir anlamı yok. Sen epistemolojik bağlamda birilerinin zihnindeki ya modellemeleri reddediyorsun ya inançlarını reddediyorsun. Sen burada ateist olmuş olmuyorsun. Yani o çıkış bağlamında düşündüğünde bir anlam ifade etmiyor. Yani ateizm anlamsız hale geliyor. Yani birilerinin zihnindeki tanrıları reddediyor olmak eğer ateizmse o zaman Tanrı'nın varlığını reddetmiş olmuyorsun. Çünkü Tanrı'nın varlığı üzerine konuşmuyorsun sen. Tanrı algılayış biçimleri üzerine konuşmuş oluyorsun. Dolayısıyla senin bir ateistin önce ontolojik bağlamda reddedebilmesi için en temel ilkeleri verip o Tanrı'yı reddetmesi gerekir. Bunu da kendinin bireysel olarak yapması gerekir. Algı üzerinden değil. Algı üzerinden yaptığın zaman yine aynı durumun içerisine düşersin. Birilerinin anlattığı Tanrı üzerinden konuşursun. Dolayısıyla Tanrı'yı varlık olarak reddedebilmen için senin o Tanrı'yı varsayman gerekiyor. Varsaydıktan sonra en temel ilke olarak vereceğin şeyler var. Bana kalırsa sadece şu şey yeterli: yaratıcı olması. Bütün varlığı yaratan bir varlıktan bahsediyorsun. Tanrı olması demek zaten bunu gerektirir. Eğer zaten yaratan yaratmamışsa bütün varlığı, benim ona Tanrı dememe de gerek yok. Dolayısıyla bunu da bazı zihinlerinde dolaştırdıkları pasif tanrı modeli gibi, işte bu metafiziksel naturalizm çerçevesinde bakıldığındaki gibi bir şeymiş gibi algılamamaları gerekir. Yani şunu diyorlar mesela, evet bir yaratıcı olabilir, ilk neden gibi bir şey olabilir ama bu akıllı değildir gibi şey söylemlerde bulunur. Bu zaten kendi içerisinde tutarsız bir durum ama buna da girmemeleri. Yani pasif bir tanrı modeline de girmemeleri gerekir. Çünkü pasif tanrı modeline giriyorsan deizm de zaten bunu kapsıyor. O zaman sen ateist olmamış, deist olmuş oluyorsun. Dolayısıyla burayı da iyi ayırmaları gerekiyor. Bir ateistin ontolojik olarak Tanrı'yı reddetmesi demek, varlığı bütün yaratan bir yaratıcıyı varsayıp sonra bunu reddediyor olması demektir. Sen böyle bir yani yaratmış tek ilke koydun burada. Diğerlerine gerek yok. Bütün varlığı yaratmış. İstiyorsanız töz deyip bunun üzerinden tek bir varlıktır, bölünemez, parçalanamaz vesaire diye de ekleyebilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez ama sadece yaratıcı niteliğini koymanız bile yeterlidir. Bir ateistin ontolojik olarak ateist olabilmesi için şudur olay. Bütün varlığı yarattığı iddiasında bulunan bir tanrıyı reddediyorum. Böyle bir tanrı olamaz pozisyonudur. Bak bu ontolojik reddir. Bütün algılayış biçimlerinden sıyrılmış, iyiymiş, kötüymüş, şu niteliği varmış, adilmiş, değilmiş, işte ahiret inancı varmış, şuymuş. Bunların hiçbirisine girmiyorsun. Doğrudan bütün varlığı yaratan bir yaratıcı olmadığı iddiası üzerinden, yani bu pozisyondayken ontolojik olarak Tanrı'yı reddetmesi gerekiyor. Bir ateistin ateist olabilmesi için. Diğer türlü epistemolojik bağlamda reddediyor olman seni ateist yapmaz diye düşünüyorum. Neden? Çünkü algılayış biçimlerini reddediyorsun. Birilerinin inançlarını reddediyorsun. Ontolojik olarak Tanrı'nın varlığını reddetmiyorsun. Belki şunu düşünüyor olabilirsin ki söylemde böyle düşünüyorsunuz. Yani konuşmalarınızdan bu çıkıyor ama buradaki ayrımın pek farkında olarak bunu yapmıyorsunuz gibi geliyor bana. Şimdi karşı taraf zaten Tanrı'yı doğrudan mutlak olarak savunduğu için budur Tanrı dediği için biz onun Tanrısını reddettiğimizde aslında ontolojik olarak da reddediyoruz diye iddiada bulunabilirsiniz. Ama bu geçerli bir iddia değil. Çünkü onun alternatifi bir sürü modelleme var. Yani sen aslında orada onun üzerinden konuşuyorsun. Mesela kötülük probleminde yaptığın gibi. Kötülük problemini onun üzerinden konuşuyorsun. Teistik iddialar üzerinden konuşuyorsun. Mesela gidip Spinoza'nın tanrısı üzerinden kötülük problemini tartışabilir misin? Hayır.
Ne yaparsın? Bak en kötü ihtimal orada bile şöyle düşünebilirsin. Bir tanrı vardır ama kötüdür. Yani disteizmin içerisine girmiş olursun. Eğer onu kabullenecek duruma gelirsen. Hala yani müdahale etmez, mekanik bir sistemdir ama tanrı kötüdür, kötü olabilirdir düşüncesi varsa ateist olmazsın. Gidersin disteist olursun. Dolayısıyla burada bile aynı durum söz konusudur. Ayrımları yapılması gerekiyor. Yani bir ateist epistemolojik olarak Tanrı'yı reddettiğinde bir anlam ifade etmiyor. O ateist pozisyonunda bile kabul edilmez. Çünkü ontolojik durumun üzerine düşünmemiştir, sorgulamamıştır. Bu reddedişi nasıl yaptığını bilmiyordur. Tabi burada şöyle bir de bir durum var. Önce bunları yapmadan önce şöyle bir şeyi de kavraması gerekiyor. Yani bir tanrım vardır, birden fazla tanrım vardır. Bu genelde bu ateistlerde bir problem oluşturuyor. Algılayış biçimlerini tanrı zannediyorlar. İşte bu epistemolojik bağlamdaki reddettikleri tanrıları aslında bir sürü tanrı varmış gibi zannediyor. İşte o yanılgı buradan da kaynaklanıyor. Sen işte tanrıyı ontolojik olarak reddettiğin anda buradaki tanrıların hepsi boşa düşmüştür. Tabii bunu ne yapman gerekiyor? Önce bir tanrım var, birden fazla tanrı olabilir miyi sorgulaman gerekiyor. Eğer rasyonel düşünebiliyorsan, ki bu biraz bir zor gibi geliyor bana ateistler içerisindeki durumda. Çok az bir kesim yapıyordur ama o da bir tanrıya ulaşır ama kabul etmemek için tanrıyı reddeder. Yani inanç pozisyonuna düşer. İşte tamam bir tanrı olabilir ama ben olmadığına inanıyorum pozisyonuna gelir. Dolayısıyla burada rasyonel düşünebiliyorsan tek bir tanrı olduğunu zaten algılarsın. Algıladığın zaman senin ontolojik olarak o tanrıyı az önceki dediğim gibi varsayıp tek bir ilke üzerinden, tek bir ilke bile versen reddetmen gerekir. Bunu yaptıktan sonra anlamlı olan pozisyon budur. Çünkü diğerinde herhangi bir anlam yok. Tek tek sen bütün şeyleri epistemolojik bağlamdaki algılayış biçimlerini reddetmen demek bir anlam ifade etmiyor. Bununla uğraşmaya da gerek yok. Doğrudan ontolojik olarak reddedersin, olayı kapatırsın. Bunların üzerine konuşmada da gerek kalmaz. Çünkü sen temel itibariyle bir tanrının olamayacağı pozisyonunda olmuş oluyorsun. Yani bu sefer şunu da yapmana gerek kalmıyor. Şu tanrı üzerine konuşayım, bu tanrı üzerine konuşayım. Böyle bir tanrı olabilir mi? Yani kötülük işte kötü olabilir mi, iyi olabilir mi? Yani herhangi bir tanrı üzerindeki iddia üzerine de konuşulma ya da algılayış biçimi üzerine de konuşmana gerek kalmaz. Ama ateistlerin ben gördüğüm kadarıyla şöyle bir durumu var. Bu kişilerin kafası karışık. Yani gerçekten ontolojik bağlamda bir tanrı olabilir mi olamaz mı durumuyla ilgili kafası karışık olduğu için epistemolojik bağlamda kalıyor. Bu tarafa hiç adım atmıyor, adım atmak istemiyor ya da farkında değil. Dediğim gibi o epistemolojik bağlamda reddettiğini burada da reddettiğini zannediyor. Halbuki oradaki reddettiği biçim sadece algılayış biçimi. Biraz da burayı sorgulamamalarının sebebini rasyonel düşündüklerinde bir tanrıya ulaşabildiklerini fark ediyor olmalarından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bak mesela bu konulara pek tartışmak yapmazlar bu konuları. Yaptıklarında karşılarına çıkan şey çünkü bir tanrıya ulaştıklarını görüyorlar. Birkaç tane soru sorduğunuz zaman bununla hemen karşılaşabiliyorsunuz. Sadece oraya gelip pasif bir tanrı varmış gibi konuşmaya başlıyorlar. İşte bu metafiziksel naturalizm çerçevesinde düşündükleri tanrı tarzındaki dediğim böyle. Yani evet bir yaratıcı olabilir ama müdahale etmez, akılsal değildir vesaire pozisyona geliyor. O zaman da ateist olmuyorsun. O zaman deist olmuş oluyorsun. Çünkü deist de zaten evreni yaratmıştır, müdahale etmez iddiasında bulunuyor. Klasik deistler. Dolayısıyla senin ondan ayrılan bir pozisyonun olmamış oluyor. Yani bu bağlamda bakıldığında bunların arasında düşünüldüğünde bir ateistin gerçekten ateist olduğunu iddia ediyorsa ateist olarak kalabilmesi ya da ateist olması demek doğrudan Tanrı'yı ontolojik olarak reddetmesi demek. Nedir bu?
şeylerden, epistemolojik bağlamdaki algılayış, tasavvur biçimlerinden ayrılarak, bunlardan sıyrılarak bir tanrı bütün varlığı yaratmış bir tanrı olmadığını düşünüyorum ya da öyle inanıyorum pozisyonudur. Bu arada şeye de girmiş olayım. Bazı arkadaşlar zayıf zekalı ateist grubunda olan arkadaşlar işte Tanrı inancının yokluğu şeklinde ateizmi tanımlama durumları falan var. Bu bir kere hiç rasyonel bir iddia değil. Zaten dediğim gibi aklı başında olan ateistler de bu iddiada bulunmaz. Bir şeyin yokluğu demek. Soyut bağlamda konuşuyorsun. Metafiziksel bir kavram üzerine konuşuyorsun. Bu varlıksal bir durum değil. Dolayısıyla sen Tanrı'yı biliyorsan inanıp inanmaman önemli değil. Tanrı'yı bildikten sonra onun yokluğundan bahsedemezsin. Çünkü zihninde soyut bir bağlamda varlık halinde oluşmuş olur. O saatten sonra sen ona inanırsın ya da inanmazsın durumlarında gitgeller yaşarsın. Burada belirlersin. Bunu dışarıya bilgisayar olarak çıkartmana gerek yok. Zihninde olduğu anda sen orada Tanrı inancının yokluğu iddiasında bulunamazsın. Tanrı inancının yokluğu dediğin şey Tanrı diye bir terimden, kavramdan hiçbir şekilde haberdar olmama hali durumudur. Dolayısıyla bunu yapamayacağın için zaten içinde bulunduğun kültür ya da yetiştirilme ya da doğduğun dünyada bu pek de mümkün olamadığı için yeryüzünde kimsenin Tanrı inancı yokluğu gibi bir durum olmamış olur. Böyle bir iddiada bulunduğunda şu gözlüğüm de ateisttir. Herhangi bir dağ, taş, beton bütün her şeyde ateist olmuş olur. Ya hiç bu tarz zihinsel durumların içerisine girmeyen hayvanların durumu da aynı durumun içerisine girmiş olur. Yani onlarla bir aynı pozisyona gelmiş olursun. Böyle söylendiğinde de mesela şöyle bir iddiada bulunuyorlar. Diyor ki işte bir tanrının var olabileceği potansiyeline sahip, böyle bir düşünceye sahip ama o inancın yokluğu diyor. İşte bu olmuyor. Sen onu soyut bağlamda zaten zihninde oluşturmuş oluyorsun. Yani o tanrı kavramı, o düşünce senin zihnine girdiği anda artık oradan çıkamayacağı için artık onun yokluğundan bahsedemezsin. Dolayısıyla saçma bir iddia. Bu yüzden de ateizm zaten her bütünsel olarak şeydir, inanç pozisyonudur. Bu ontolojik bağlamda da sen bunu mutlak olarak ispatlayamayacağın için, tıpkı teistlerde olduğu gibi inanç pozisyonu olduğu için Tanrı'yı ontolojik pozisyonda az önce anlattığım gibi Tanrı'yı reddedersin. Yani reddetme pozisyonu da inanç pozisyonudur. Yani ben bir Tanrı'nın olmadığına inanıyorum. Ne yaparsın burada da? Ontolojik olarak bunu iddia edebilirsin. Diğer epistemolojik bağlamlarda bunu yaparsan ben İslam tanrısı olan Tanrı'nın Allah'tan olarak Tanrı'nın olmadığına inanıyorum demiş olursun. Bak buradaki mutlaklık iddiasında bulunan onlar. Yani bu Tanrı mutlak olarak Tanrı'dır. Bu versiyonuyla, bu algılayış, bu tasavvur biçiminde olan Tanrı'dır iddiasında bulunan onlar. Ateist burada o iddiaya karşılık veriyor. Fakat sen burada epistemolojik bağlamda bunu yapıyorsun. İşte o yüzden bunlarla uğraşmak yerine ateistin ateist olabilmesi için ontolojik bağlamda bunu yaptığı anda buradaki bütün tasavvurlar zaten burada reddettiğin için boşa düşmüş olur. Gelip de burada epistemolojik bağlamda şunun tanrısı, bunun tanrısı diye bilmem nelerle uğraşmana gerek kalmadığı gibi bunu sadece burada yapıyorsan bu işlemi bunun da bir anlamı yok. Çünkü sen buradaki algılayış biçimini reddettiğinde ontolojik durumdaki varlık hala duruyor. Sen ontolojik durumdaki varlığı reddetmiş olmuyorsun. Mutlaklık iddiası da senin iddian olmadığı için, onların iddiası olduğu için ve buradaki mutlaklık iddiasında bulunan başka bir tanesi daha bulunuyor. Başka bir tanesi daha bulunuyor. Her tasavvur sahibi mutlaklık iddiasında bulunuyor. Ve dolayısıyla bu iddiaların sahibi de sen olmadığın için senin de burada doğrudan bunlarla uğraşman anlamsız kılıyor. Dolayısıyla toparlarsam en son olarak Bir tanrıyı reddetmeyi epistemolojik bağlamda yapıyorsanız bu bir anlam ifade etmiyor. Bu sadece algılayış biçimlerini, inançları reddetmiş oluyorsunuz. Yani ontolojik bağlamda tanrı üzerine düşünmemiş, sorgulamamış ve onunla alakalı herhangi bir yargıda bulunmamış oluyorsunuz. Diğer taraftan bakıldığında zaten ontolojik olarak reddettiğinde epistemolojik bağlamdakilerin hepsini de reddettiğin için bunlarla alakalı herhangi bir şeyin içerisine girmeni de gerektirmiyor. Sadece burada yapıyor olman yeterli oluyor. Bu aradaki ayrımın farkına varmanız gerekiyor. Bu farkı yakaladıktan sonra bunu yapıyor olmak sizin bulunduğunuz pozisyondaki durumunuzu rasyonel bir zemine oturtmuş olur. Ama bunu yapmadığınız zaman ciddi anlamda kafa karışıklığı oluşturursunuz ve kendiniz bile aşağı neyin üzerine konuştuğunuzu, neyi reddettiğinizi tam olarak bilmezsiniz. Mesela görüyorum ben ateistlerle alakalı. İşte sürekli karşı tarafı iddia ki teizm zaten ateizm teizmin antitezi olduğu için buradaki iddiaların üzerine konuşuyorsun. Ama buradaki iddiaların hepsi epistemolojik bağlamdaki iddialar. Dolayısıyla senin buradan rasyonel bir şekilde bir tanrıyı varsayıp o tanrıyı reddediyor olman daha rasyonel bir pozisyon olmuş oluyor. Diğer türlü taraftan bakılınca sen eğer bunu yapmazsan karşına bir epistemolojik bağlamda bir modelleme çıkarılır. O modellemeyi reddedecek bir pozisyonun kalmaz. Reddettiğin anda mantıksızlığın içerisine düşersin. Dolayısıyla sen o epistemolojik bağlamdakini reddedemeyeceğin için bir nevi o bağlamda Tanrı'yı da kabul etmek zorunda kalırsın. Eğer kabul etmezsen rasyonel zeminin dışarısına çıkar ve mantıksız bir pozisyon almış olursun. Dolayısıyla buradan ontolojik bağlamda Tanrı'yı reddetmek bir ateisti ateist yapan budur. Diğerleri değildir. Diğerleri hem kafa karışıklığı yaratmasıyla birlikte hem de çürük bir pozisyondur. Hem de seni ateist yapmaz, anlamsız kılar. Ateizmin varlığını anlamsız kılar. Bence bu konu üzerine ateistlerin düşünüp kendi durumlarını sorgulamaları ve ateizmin içerisindeki bu pozisyonları da tartışmaları gerekir. Ben şu ana kadar ateistlerin bu konular üzerine kendi durumları üzerine tartıştığını görmedim. Bunu yapmanız gerekir. Yani ben bir teistim mesela, ben teizmin durumlarını kendi içerisinde tartışan biriyim. Dolayısıyla sizin de kendi pozisyonunuzu, durumlarınızı tartışmanız gerekir ve burada sağlıklı bir pozisyon almanız sizin açınızdan daha iyi olur. En azından karşı taraflı tartışma durumlarında pozisyonunuz rasyonel bir zemine oturmuş olur ve ne dediğiniz anlaşılır. Yani evet, varlık olarak Tanrı'yı reddediyoruz. Böyle bir Tanrı olamaz. Tabii bunu söylediğin zaman, tabii bunun bana göre bir rasyonelliği yok. O ontolojik bağlamda, yani ateizmin bütün halinde bir rasyonelliği yok bana kalırsa. Çünkü iddialarının tamamı inanç dayanaklı iddialar. Yani bu şunu söylemeniz gerekir. Eğer tamam ontolojik bağlamda sen rasyonel düşünceyle felsefi bağlamda bir tanrıya ulaştın. Az önceki verdiğim ilke, en gerekli ilkeleri vererekten ve sonra da bu tanrıyı reddettin. Bu tanrıyı reddederekten ben böyle bir tanrının olmadığına inanıyorum dedin. Tamam, inanç pozisyonunda kalabilirsin. Benim açımdan bir sorun yok. Burayı sorgulamam. Ama senden bu inanç pozisyonunla alakalı yaptığın gerekçelemeni isterim. Yani sana göre neden bu varlığı yaratan bir yaratıcı olmasın sorusu sorduğumda bana tatminkar cevaplar vermen gerekir. Bunu veremiyorsan rasyonel pozisyonda kalamazsın. İşte benim gördüğüm kadarıyla ateistlerin bu pozisyondayken ellerinde herhangi bir rasyonel argüman yok. Gördüğüm kadarıyla yani işte nedensiz evren gibi saçma sapan iddialarda bulunuyorlar. Bunun yani inançsal kalıyor, öyle söyleyeyim. İnançsal kaldığı için rasyonelliği yok. Burada düşünüp kendinize rasyonel bir zemin oluşturabilirsiniz eğer oluşturabiliyorsanız. Bence mümkün olan bir şey değil ama bir ateist olarak bunu seçmişseniz en azından zihninizde bununla alakalı durumları oluşturup kendinize sağlam argümanlar oluşturmanız gerekir diye düşünüyorum.
Evet, biraz karışık anlatmış olabilirim. Ayrıca bu şu anki üzerine konuştuğum şeyle alakalı canlı yayınlarda bir tane daha video var. Oradan da izleyebilirsiniz ama orada bu kadar kısa ve net bir şekilde anlatmadım. Canlı yayın olduğu için yorumlar üzerinden de falan gittiğimden biraz karışık olan durumları da var. Ama oradan da detaylı bir şekilde dinleyebilirsiniz. Sonuç itibariyle bakıldığında bir ateistin kendisine şunu sorması gerekir. Ben Tanrı'yı ontolojik olarak mı reddediyorum, epistemolojik olarak mı reddediyorum? Epistemolojik olarak reddediyor olmamın, yani Tanrı tasavvur biçimlerini, algılayış biçimlerini reddediyor olmamın ne anlamı var? Bunu sorgulaması gerekir. Eğer ontolojik olarak reddetmiyorsam benim bulunduğum pozisyon ateist pozisyon mu olur yoksa deist pozisyon mu olur? Bunları sorgulaması gerekir. Tabi burada mesela şey de olabilir. Ben mevcut algılayış biçimlerindeki tanrıları reddediyorum. Yani epistemolojik bağlamdakileri reddediyorum. Tanrı'nın varlığına ise agnostiyim diyebilir. Dolayısıyla böyle bakıldığında bu pozisyonu değerlendirdiğimizde mesela bu ne olur? Agnostik ateist mi olur? Şimdi algılayış biçimlerini reddediyor. O bağlamda bakarsan bir teist olarak ben de birçok algılayış biçimlerini reddediyorum. Ben diğerlerinin algılayış biçimlerini ateist mi olmuş olurum? Bak böyle iddiada bulunanlar da var. Görmüştüm ben bunu. İşte sen de şu dinin tanrısına ateistsin falan diyor. İşte o pek öyle olmuyor. Bunun olmasının sebebi işte epistemolojik bağlamda algılayış biçimlerini tanrısal gördüğünüz için. Bir tanrının tek olduğuna rasyonel olarak ulaşırsanız buradaki algılayış biçimlerinden sıyrılırsınız. Çünkü bunlar bir anlam ifade etmez bu bağlamda. Ha, bu modellerden birini benimseyip o tarzda bir tanrıya inanıyor olmanız ayrı bir durumdur. Ama bunların hepsinin mümkün olamayacağı durumu da ayrı bir durumdur. Dolayısıyla buradaki yapacağınız şey ontolojik bağlamda olayı değerlendirirseniz daha sağlıklı bir zemine gelmiş olur bu tartıştığınız şey. Bu bağlamda da sen şunun ateistisin, ben bunun ateistiyim gibi bir durum oluşmaz. Çünkü bakıldığında ben zaten tek bir tanrının varlığını kabul ettiğim için bu algılayış biçimleri benim açımdan problem değil. Bunlar tanrı değil. Bunlar sadece algılayış biçimleri. Ve bu bir tanrıya bu algılayış biçimlerinden ulaşıyor olmanın da bir sorunu yok. Dolayısıyla ben o algılayış biçiminin ateisti değilim. Sadece bunlardan bir tanesinin modellemesini seçiyorum ya da ben kendim bir modelleme oluşturuyorum. Tanrı'ya ulaşma şeklim, yani burada Tanrı'nın varlığına da değil, Tanrı'nın neliğine olan bu epistemolojik bağlamdakiler aslında Tanrı'nın neliğiyle ilgili, ne olduğu değil. Yani Tanrı'nın varlığıyla ilgili değil, ontolojik değil, epistemolojik ne olduğuyla, yani mahiyetiyle ilgili durumlar. Bir ateist buradaki mahiyetleri reddettiğinde ontolojik olarak Tanrı'nın varlığını reddetmiş olmuyor. Anlatmak istediğim buydu. <laughs> Tekrar tekrar döndürdüm, tekrar yaptım ama daha iyi olduğu gibi geldi bana. En azından daha zihninizde oturur bu yaptığım ayrım ve neyi kastetmeye çalıştığımı daha iyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Deyip bu videoyu da burada bitireyim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.